Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen ikilisinden olan yakışıklı oyuncumuz, eski partneri olan Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Bildiğiniz gibi çok yakın zamanlarda Netflix'te yayınlanacak olan e, yepyeni bir dizi Kuş Uçuşu dizisinde başrollerde rol almış güzel ikilimizden olan bu paylaşımları ben de kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.